Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bugün Mario Strikers Battle League Football'un kutusunu birlikte açacağız. OLED'de nasıl olmuş ona bakacağız. Uzun süredir beklediğim bir oyundu. Tabi çıkalı bir süre geçti fakat ben kutulu olarak arşive eklemek istiyordum. Çünkü daha önce de oynadığım Mario futbol oyunları çok hoşuma gidiyordu. Özellikle GameCube'deki, Wii'dekini oynamadım. Ama GameCube'dekini hala oynuyordum. Bu oyun çıkmadan önce oldukça zevkliydi. Dilerseniz birlikte bir jelatinini açalım. Oyuna bir bakalım. Evet, jelatinini çıkardım. Oldukça güzel bir kapak bizi karşılıyor. Mario ve Bowser yan yana. Hemen arkasında işte oyunun neler olduğu, ne olduğu yazıyor. Bu bir arcade gibi futbol oyunu fakat birbirinize işte challenge yaptığınız, top almak için foul, futbol tabiriyle foul yaptığınız bir oyun. Evet. Tek sıkıntısı az karakter var. Oyun açınca da bakacağız. İç kapakta oldukça güzel olmuş. Bir de mesela GameCube ile karşılaştıralım. Şu şekilde GameCube'deki oyunun kutulu versiyonu da vardı bende. Yani GameCube'deki içerik, eski içerikler oldukça fazla. Görüyorsunuz işte kitapçıkları, oyunu anlatan, karakterleri anlatan kitapçıkları, oyunla ilgili yine bir afiş, konsolla ilgili bir afiş olması lazım, kitapçık olması lazım bu da. Yine oyunu tanıtan bir broşür mevcut. Şimdi oyunu Switch'te deneyelim. Hemen şu şekilde yine arkalarına bakalım. Tabi bu Mario Nintendo'nun içerikleriyle dolu bir markası olduğu için futbol oyununda gelmesi kaçınılmaz. Çünkü işte Mario Tennis'tir, diğer Mario oyunları da geldi. Kartuşumuz da bu şekilde. Hemen Switch'imizi takalım. Evet, hemen geldi zaten. Kontrol edelim. Güncelleme var mı? Yok, direkt açıldı. Ben oyunu Kega Games'ten aldım. Herhalde artık son <laughs> oyun alışlarımız kutulu. Çünkü fiyatlar, yeni gelen oyunlar 1000 liranın üstüne çıkmış. Malum kur, işte masraflar derken derken 1000 liranın üstüne çıkmış. Artık gittikçe oyun almak tabi zorlaşıyor ve intro girdi. Sanırım bunu bir dinleyelim.
Evet, intromuz bitti. Oldukça güzel, renkli gözüküyor. Kameraya da yansıyordur bu renkler umarım. Niye bu kadar uzun yükledi? Tamam. Yani hadi training yapalım. Oyunu hiç bilmiyormuşuz gibi yapalım. Mesela yön ve şutu çalışalım. Bakalım nasıl olacakmış. İşte normal, tamam. Yani hareket etmeyi de biliyoruz. ZR'ye basılı tutarak hareket edelim. Şimdi şut çekmeyi öğreneceğiz. Hadi bakalım. Niye kabul etmiyor? Neyse. Şimdi bundan çıkıp tekrar bir maça bakalım. Karakterlere bakalım.
Quick Battle var. Kupalar var. Strikers Club var. Game tesisat ayarları var. Training Options var. Ya Quick Battle'dan bir başlayalım. Yani gece maçı olsun. Otomatik olsun. Hayır, random diyelim. Bunları da random yapalım. Bir açıkçası olaya bakmak istiyorum. GameCube'deki bu akıcılık olmuş mu olmamış mı? Hani forma renkleri çok da önemli değil şu an için. Nerede oynayalım? Mushroom Hill'de oynayalım. Sihirbazlar. Evet. Yine bu intro girdi. Yani Nintendo'nun o kadar çok oyunu var ki yani Switch'e getirmesi gereken, bu sadece onlardan biri. Yani adamların güçlü bir kütüphanesi var geçmişten gelen. Evet, pembeyi seçmişim. Evet, maç başladı. Kameraya bakarak oynamak biraz bir tık zor olsa da yani çok da. Evet, yanlış tuşa bastık. Yani bu oyun bu şekilde bu kafaya sahip, hani şu şartlarda bence FIFA'dan daha zevkli geliyor bana. Çünkü FIFA hani her yıl aynı oyunun tekrarı gibi oluyor. Sadece kadrolar güncelleniyor. Ama hani FIFA'da bu şekilde en azından bir arcade kafası olsa.
Çok daha zevkli olur diye düşünüyorum. Tabii şu ana kadar gol olmadı ama biraz da benim kombinasyonlara alışmam lazım. Evet, şu ana kadar karşı taraf daha iyi oynuyor. Evet, kalecinin gecesi oldu. Vur. Evet, ilk golü yedik. Tabii kombinasyonlara biraz alışmak lazım. <laughs> Tekrarına gerek yok. Hadi bakalım. Evet, yani ne pas yapabildim ne şut çekebildim. Evet, nihayet. Sihirbazlar Mario ile gülüyor. Tekrarına gerek yok. Şimdi maçtan çıkalım. Kupalara bakalım. Ama bir tık yükleme süresi bana uzun geldi. Yine single olarak gayda gerek yok. Biz yaşayarak öğrenmeyi severiz Türk insanı olarak. 2, 4, 5 tane kupa gözüküyor. Bir tane de soru işareti gözüküyor.
Bir de online'a bakalım. Yine yani kupaya girdiğinizde yine aynı şeyler olacak. Evet, sezon bir gün 12 saat sonra başlıyormuş. Bu da online olarak oynama sanırım. Evet, karakterlerimizi hemen size göstereyim şu şekilde. Mario var, Luigi var, Bowser var, Peach var, Prenses, Rosalina var, Toad var, Yoshi var, Donkey Kong var ve adamım ve <laughs> uzun sürede görmek istediğim insan Wario var. Yani nedense bir özel Wario oyunu, ne remake ne remastered'ı ne yeni oyunu getirmedi henüz Nintendo'ya. Sadece WarioWare geldi. O da işte içerisinde küçük küçük oyunların olduğu bir oyun. Yani single bir Wario oyunu bekliyorum aslında. Bir de Wario var. Bir şey seçelim. Wario yanlış seçtik ama neyse. Bize böyle bir bütçe verdi. 900, 400 altın. İşte buradan tesisatımızı seçeceğiz. Tesisatımızı seçtiğimize göre de buradan gücümüz değişiyor. Mesela hiçbir şey yapmadım. Bu karakteri seçtim. Evet, niye atacak? Buradan bir kulübe de girebilirim. Yoksa kendi kulübümde yaratabilirim. Kulüp Takeout'a girelim. Katıl. Şu an ne olacak bakalım. Tabi bunu yapıyorum ama benim online üyeliğim de var. Eğer siz de denerseniz online üyelik şart bunda. Evet, şu an ne yazık ki boş bir maç yok. Bunu beklemeyelim, vakit kaybetmeyelim. En azından oyun çökmedi. Şeyde çökmüştü çünkü online'a girince Ninja Kaplumbağalarda. Mesela tesisat malzemesi ayarlarına girelim. Buradan yine kişiselleştirebiliyoruz karakterimizi. Mesela Wario'ya gelelim. Wario'nun hızı düşük ama şutları güçlü. Pası orta, tekniği zayıf. Hızını arttırmanın bir yolu herhalde var mı? Var. Evet.
Bu şekilde özelleştirebiliyorsunuz. Tabii bu oyunun mantığı eğlenmek. Hani FIFA gibi bir kariyer yapayım, yok uçayım kaçayım değil. Eğer siz de Mario ve arkadaşlarını seviyorsanız tabii iki ya da daha çok kişiyle de bunu oynayabilirsiniz. Birlikte bir parti oyunu olabilir. Şuradan hemen Quick Match'ın online play'ini deneyelim bir de. Şöyle yapalım. Burada bulacak mı acaba? Evet, burada da yani bulamayacak muhtemelen. Ben bunu deneye durayım. Benden şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.